Her sabah o tanıdık sahne. Dolabın karşısına geçip ne giyeceğim diye düşünmek. Onlarca kıyafet arasından seçim yapmak. Saatlerimizi alıyor. Peki ya gardırobumuzun sadece dört parça kıyafetten oluştuğunu hayal edin. Bu video için on dört gün boyunca aynı tip kıyafet giydim. Sadece siyah bir tişört ve gri bir pantolon. Bu deney sadece gardırobumu değil, zihnimi de değiştirebilir miydi? Yoksa bir aydan kısa sürede bir çizgi film karakterine mi dönüşecektim? İlk birkaç gün bu meydan okuma tuhaf hissettirdi. İnsanlar ne düşünecek diye merak ettim. En yakın arkadaşım bile yine mi aynı kıyafetleri giyiyorsun diye sordu. Ama birkaç gün sonra bu düşünce aklımdan tamamen çıktı. Her sabah gardırop karmaşasıyla uğraşmak yerine kahvemi yudumlarken güne başlamanın getirdiği rahatlığı fark ettim. Seçim yapma stresi ortadan kalkınca beynimde başka şeyler için daha fazla yer açtığını hissettim. Enerjimi ve odak noktamı o gün yapmam gereken daha önemli işlere yönlendirebildim. Bu deneyin en büyük sürprizi sadece kıyafet seçimiyle ilgili olmadığını anlamak oldu. Bu bir minimalizm meydan okumasıydı. Tüketim alışkanlıklarımı, sahip olma dürtüsünü sorgulamaya başladım. Bir şeye gerçekten ihtiyacım var mıydı? Yoksa sadece istediğim için mi alıyordum? Bu deneyim bana hayatımdaki gereksiz fazlalıklardan kurtulmanın gerçekten önemli olana odaklanmamı sağladığını gösterdi. on dört günün sonunda gardırobumun ne kadar gereksiz şeyle dolu olduğunu fark ettim. Artık ne giyeceğim sorusu yerine bugün ne tasarlayacağım sorusu sormaya başladım. Bu deney bana sadece giyim konusunda değil, genel olarak hayatımdaki karmaşıklığı azaltma ve daha basit, daha huzurlu bir yaşam sürme konusunda ilham verdi. İnanın bana, gardırobu küçültmek, zihni büyütmenin en hızlı yollarından biriymiş. Siz de dolabınızdaki fazlalıkları sorgulamaya hazır mısınız? Bu meydan okumayı deneyin ve en son en çok giydiğin üç parçayı yorumlara yazın. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.